5. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Cevapları Anka Kuşu Yayınevi sayfa 100 ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 5. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı sayfa 100 cevapları Anka Yayınevi. Sökecek olan sen ise güç kuvvet kaybediyorsun. Dikenler gün geçtikçe gençleşiyor, sen ise ihtiyarlıyorsun, diye uyardı. Bu hikayeyi anlatan Mevlani şöyle der: her kötü huyunu bir diken bil. Dikenler kaç keredir senin ayağını zedelemekte ve seni defalarca kötü huydan perişan hale düşürmektedir. Fakat duygun yok ki. Pek duygusuzlaştın. Çirkin huylarından dolayı başkalarına zarar verdiğinin farkında değilsin. Kendine verdiğin zararı da görmüyorsun. Sen hem kendine zarar veriyorsun hem de başkalarına. Mevlani, Mesnev, C2, S, 94-95. Yukarıdaki hikayenin bize vermek istediği mesajlar nelerdir? Arkadaşlarınızla konuşup belirleyiniz. Cevap: kendimizde kötü bir huy fark ettiğimizde veya birileri samimi bir yaklaşımla bize bu huylarımızı söylediği zaman bu huylar, alışkanlık haline gelmeden durdurmalı ve kendimizi değiştirmeye çalışmalıyız. Yoksa bu huylar bizde vazgeçilmez bir alışkanlık haline alır. Bir süre sonra bunun bizim suçumuz olduğunu fark etmez, aksine hep insanları suçlu görmeye başlarız. 5. Sınıf Anka Yayınevi Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı sayfa 100 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.